Gaziantep Milletvekili Derya Bakbak. Buyurunuz Sayın Bakbak.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2013 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun Tasarısı'nın 7. maddesi üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İktidara geldiğimiz günden beri partimizin en temel prensibi millete hizmet olmuştur. 2023 hedefiyle başlattığımız kalkınma hamlemizin temel basamağı olan 2015 bütçesi, toplumun refahını artırmak, hayat standartını yükseltmek, istikrar ve güven içinde daha güçlü bir Türkiye yaratmak için gerekli her türlü ihtiyacı karşılayacak niteliktedir. 12 yıl boyunca iktidarımızın en öncelikli konusu insan, insanda da eğitim olmuştur. 2015 yılı bütçesinde yine en yüksek payı eğitime ayırıyoruz. Toplam eğitim ödeneklerini 87,4 milyar liraya çıkarıyoruz. Bu 2002'ye göre yaklaşık 7 katlık bir artış demektir. 77 milyonun sağlığı için 81 milyar kaynak ayırıyoruz. OECD ülkeleri arasında bebek ölüm oranı ve doğumda gerçekleşen kadın ölüm oranlarına bakıldığında OECD ülkelerinin 30 yılda yaptığını biz 10 yılda yapmışız. Bunu biz söylemiyoruz, Dünya Sağlık Örgütü söylüyor. Bakınız, bütçenin üçte birini yani 140 milyar lirayı memur ve işçiye ayırdık. Emeklilere ise 81 milyar lira kaynak ayırıyoruz. Bu bütçe aynı zamanda bir yatırım bütçesidir. Kamu yatırımlarını, ülkemizin rekabetini artırma, bölgeler arası gelişmişlik farkını azaltma ve mahalli idarelerin gelir payını %15'lik artırarak 44,7 milyar liraya çıkarıyoruz. Günlerdir bu kürsüde tekrar tekrar anlatılmasına rağmen hala çiftçimizin zor durumda olduğu, devletin çiftçiyi kendi haline terk ettiği konuşuluyor. Çiftçimize bu bütçeden 13 milyar lira kaynak ayırdık. Türkiye tarım sektöründe dünyada 11. sıradan 7. sıraya, Avrupa'da 4. sıradan 1. sıraya geldi. Ekonomide ise Avrupa'nın en büyük 6. ekonomisi konumundayız. Dünyada en çok turist alan 6. ülkeyiz. 3. havalimanı, 3. köprü, nükleer enerji santralleri. Daha nice dev projeyi hayata geçirmek üzereyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidarımız süresince hedeflerimiz ve ideallerimiz doğrultusunda hareket ederken diğer modern batılı uluslar gibi yalnız kendi menfaatimizi gözeten bir anlayışta olmadık. Evrensel kabul ettiğimiz hiçbir hakkın bir Suriyeliden, bir Filistinliden, Iraklı'dan da alınmasına razı olmadık. Bu anlamda insan haklarını kendi vatandaşına hak, diğerlerine de haram görenlere de insanlık dersi vermeye de devam ediyoruz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, milli mücadelenin vatan savunmasının destanlaşan kalesi Gaziantep'imizin kurtuluş yıl dönümü olan 25 Aralık gününe az bir zaman kalmışken sizlerle güzel Antep'imizin nereden nereye geldiğini paylaşmak istiyorum. Son 12 yıl içinde üniversite sayımızı 4'e çıkardık. 5000 olan derslik sayımızı 12.000'e çıkardık. 7500'ü kentsel dönüşüm kapsamında olmak üzere 21.000 yeni konut yaptık. Çiftçimize toplamda 896 milyon tarımsal destek sağladık. Şehrimizi ziyaret eden turist sayısını 2002'de 156 binken 2014'te 430 bine aştı. Sadece organize sanayi bölgelerimizde 120 bin kişiye istihdam sağladık. İşte yapılan bu yatırımlar ve harcanan onca emek sayesinde Gaziantep'li şu anda 6. hatta 7. organize sanayi bölgesi için gün sayıyor. Açılacak sanayi alanları ile İslahiyeli, Nurdağlı genç gelecek kaygısı taşımıyor. İşte bu yüzden Zeugma UNESCO Dünya Kültür Mirası aday listesine girebildi. Yavuzeli tarihi dokusu ve doğal güzelliğiyle, eşsiz Rum Kalesi ile adını dünyaya duyurabildi. Karkamış, Türkiye'nin en çok turist çeken ilçesi olmak için çabalıyor. İşte bu yüzden İslahiye'nin üzümü ve kırmızı biberi tüm dünya ile buluşabildi. Nizip'in fıstığı marka haline gelebildi. İşte bu yüzden Oğuzeli ve Arabanlı çiftçi ürünümü nasıl sularım kaygısı düşünmüyor. İşte bu yüzden hızla yenilenen Şahin Bey ve Şehit Kamil'de insanlar yeni evlerine kavuşmanın heyecanını yaşıyor. Kısacası AK Parti ile Gaziantep'li geleceğe her zamankinden daha fazla umutla bakıyor. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. Bu düşüncelerle 2015 bütçemizin katkıda bulunan herkese teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Bakbak.